beş soruda Matters projesi. Matters projesi nedir? Matters projesi, kadınların iş gücü piyasasında aktif rol alması için geliştirilmiş bir projedir. Matters Dijital İstihdam Platformu, bağlayıcı sebepleri dolayısıyla evde bulunmak zorunda olan on sekiz elli yaş aralığındaki en az lise mezunu kadınlara eğitim ve psikososyal destek sunan, istihdam edilmek üzere hazır insan kaynağı havuzu oluşturan bir platformdur. Kırılgan grupta yer alan kadınların iş gücü piyasasında aktif rol almasını desteklemek üzere geliştirilmiş Matters Dijital İstihdam Platformu, katılımcılara hem mesleki bilgi beceri kazandırmayı hem de katılımcıları dayanışma ağıyla psikolojik olarak desteklemeyi amaçlamaktadır. Eğitimler ve dayanışma oturumları nasıl gerçekleştirilir? Katılımcılar mesleki bilgi beceri için ilgili site üzerinden daha öncesinde kaydedilmiş videoları haftalık olarak takip ederler. Her modülün sınavına girerler ve paralelinde canlı gerçekleştirilen psikolojik iyi oluş atölyelerine katılırlar. sekiz hafta neticesinde eğitimleri tamamlamış ve yüzde yetmiş puan barajını geçmiş olan katılımcılar insan kaynağı havuzuna eklenirler. Daha önce uygulandı mı? Sonuçları ne oldu? Matters projesi pilot uygulaması iki bin yirmi bir yazında Eskişehir'de yaşayan yirmi kadınla yürütülmüş ve ilk uygulaması yine on üç Eskişehirli kadına iki bin yirmi iki Mart-Haziran aylarında uygulanmıştır. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi desteğiyle gerçekleştirilen uygulamalarda kadınların hepsi eğitimlerinde yüzde yetmiş barajını geçerek mezun olmuş, sertifikalarını almaya hak kazanmıştır. Ayrıca iyi oluş seviyelerinde yüzde yirmilik bir artış olduğu gözlemlenmiştir. Toplam otuz üç kadınla gerçekleştirilen uygulamalarda dokuz kadın istihdam edilmiştir. Projeyi ne bekliyor? Matters projesinin daha çok insana dokunması ve iş piyasasındaki kadın istihdamının arttırılması için bazı güncellemelere ihtiyaç duyulduğu görülmektedir. Bunlardan ilki kadınların üzerindeki bakım yüküdür. Katılımcılarımızın yüzde seksen beşi çocuk bakımı sebebiyle evlerinden çıkamamaktadır. Bakım yükünün çözümü için askıda kreş uygulamasının başlatılması planlanmaktadır. İkinci güncelleme ise kadınların e-ticaret ve sosyal medyada var olup hane gelirini arttırmaya yönelik girişimleri için yeni eğitim modüllerinin eklenmesidir. Bu modüller dijital okuryazarlık ve finansal okuryazarlık eğitimleri olacaktır. Matters projesi katılımcıları ne diyor?
Hiçbir şey engel değilmiş aslında. Hem okuyup hem çalışabilirim. Bunu öğrendim.
Kepçe operatörü olmaya karar verdim. Kurs bakıyorum.
İş bulmam gerekiyordu. Ancak evde hasta anneme bakmak zorunda olduğum için psikolojim de bozuktu. Evden çalışabileceğim işler olduğunu bilmiyordum. Hem psikolojim için terapiler verdiniz, hem de iş bulabilmem için eğitimler düzenlediniz. Size minnettarım.
Bana çok iyi geldiniz, iyileştirdiniz.
Ayrılacağım için üzgünüm. Burası tedavi eden bir yer.
Yaşama tarzım değişti. Birey olmayı bu platform aracılığıyla öğreneceğim.
Ertelemeyi bırakacağım, kararlarımı hayata geçirmeye başlayacağım, kendimi geliştirmeye devam edeceğim.
Hedef koymak hayatımı değiştirdi. Hayatıma dokundunuz.
İşe başladım biliyor musunuz? Bana cesaret verdiniz. Yıllar sonra ilk defa bir şey yapabiliyorum dedim kendime. Çok sağ olun.
Kadın çocuklarına bakar, yemek yapar, çalışmaz. Sen istesen de beceremezsin zaten diyenlere rağmen bu programı başarıyla tamamladım. Çok mutluyum.
Size ne kadar teşekkür etsem az. Arka planda gerçekten bizi düşünen insanların olduğunu bilmek o kadar güzel ki.